Combat Gods ama seslendiriyorum bölüm 2. Yani devamını. Ding ding. Uyarı. Bu oyun neyse, sizin İngilizce ise okuyabilirsiniz.
Yok yok. Çok şükür.
Ne oldu lan ona? Zihanyo Zou Presents.
Çektirdik ya oğlum.
Canlandın mı lan yine?
Göya dişçi kardeşimiz var.
Üf. Nasıl lan? Kemiklerimi çıtlatayım ilk baştan. Geliyorum. Vın. Pip pip. Aa. Anne. Oh. Oğlum nasıl ıskalıyor lan bu? Lan? Nasıl ıskalıyorum ben? İşte Allah sana şans vermiş. Ya doğru lan. Sonraki zaman şanslı olursun bundan sonra. Nasıl lan? Ne diyorsun oğlum? Abi bak bir şey diyebilir miyim? Deme lan. Gel lan buraya. Gel lan. Watch up. Puf. Git lan. Kung fu mu öğreniyorsun daha yeni? Gel lan. Uça. Ana oh. Ana. Lan en gel lan buraya.
Ne oldu lan? Bak bu gerçek kung fu, anladın mı? Bak sana öğretmiş oluyorum. Kan şekerim mi düştü lan? Bitti mi? Allah senin bin belanı versin. Ne diyorsun oğlum? Ne diyorsun lan? Ana. Ne? Ölmedim ki. Saitamayım ben. Seni geberteceğim lan. Yo nasıl geberteceğim? Ne yapacaksın? Hadi. Ona niye? Hayallerim gerçek oldu. Lan kunaylar. Ananı. O. Ana ana ana. Boom. One inch killer punch. O bitti. Ana. Oh, one, oh. <laughs> İşte böyle nani yersin. Güçsüz. Devam edeceğim. İlk önce bu kıyafetleri tercih ediyorum. Çok havalılar. İstiyorsanız alın. Bana ne, umurumda bile değiller. Hadi Allah'a emanet, görüşürüz. Beyaz ışık. Anam gözümü yaz. Ana. Lan ben nereye geldim? Daha demin evimdeydim. Ya ne oluyor? Daha demin evimdeydim ya.
Salak oğlum o adam. Vallahi
Ben geri mi canlandı o? Değil. Canlanmış mı lan o? Salam aleyküm. Havli Muhittin yürüyüşü yapıyor. Bu kim lan? Lan hatırlamıyor mu ben Muhittin ya? Şimdi Goku gücümü açtım. Lan! Cugoli bugoli ama la Bim biri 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 Çutu. Allahu Ekber. Bak gene klon jutsusu yaparım ha. Allahu Ekber. Gel lan buraya, katanamdan keserim seni. Yap. Hop hop. Dodge. Dodge. Oh yeah. Nasıl yaşıyor lan? Hehe. Nerede lan? Pom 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 pam pim pom pam pim pom pam pam pim pom pam pam. Lan göğsümü kırıyorsun ama hala yaşarım. O çuba, o da da, la papa. O a o a o a i i i e e e e e. Gel lan. Şimdi bittin lan sen. Bam ba la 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 bu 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 bi bu bi bu. Allahu Ekber. Çing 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 çing. Seni kemerle döverim lan.
Ne oldu lan? Kafama kırabilirsin ama hala seni...
Çın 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 çın.
One jump. Uçuyor. Uçuyor. Uçayım bak. Anam. Ay. Ey gücüm, gücüm gitti. Düzeldin mi lan? Abi dur. Ne oldu lan? Az önce beni dövüyordun. Ananı. Allah senin belanı vermesin. <laughs> Ne oldu lan? <laughs> Nasıl da koydum ama. Seni şimdi döveceğim. Ne diyorsun lan? Sus artık be, yeter. Ne diyorsun lan? Ne diyorsun lan? Bir şey demiyorum ki. Allah Allah, bir de gelmiş bana suç atıyor.
Duru duru.
Ya Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Çok koçu. Seni gerizekalı. Çing. Ananı kafa. Oğlum sen mal mısın? Sorabilir miyim yani? Hayır. Abi tamam. Tamam abi yapma. Ananı olsun. Neyse bir şey olmaz. Bak yeter artık be. Sen de hep beni duruyorsun. Combat kaç. Evet. Devam edecek. 2 saat sonra.
Bu ne? Oradan bir şey akıyor lan şelale gibi. Hı? Ne oluyor lan?
Ben
Bu ne? O asa mı lan? 4000 yıl önce böyle bir asa görmemiştim. Ama sen seçildin şimdi. Şimdi dileğini dile. Son. Ama daha da fazla bölümlerini yapacağım. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet. Yarın bayram var, unutmayın. Ve Peygamber Efendimizin doğum günü bugün olma ihtimali olduğu için doğum günü kutlu olsun. Hadi Allah'a emanet. Bye bye.